Sizlere arkadaşlar Among Us map'i yapmaya çalıştım Minecraft'ta. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Bir gerçekten çok uğraştım. Ama çok da güzel olmadı yani. Elimden geldiği kadar arkadaşlar yaptım. O zaman geçelim. Şu an burada bekleme gemisi. Evet, biz hemen şey geçelim gelelim. Abi 2 dakika geldim. Evet abi, o zaman. Şimdi abi ilk şuradan başlayalım. Ben şimdi şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazı yerleri kafama göre yaptım. Aynen. Yani bütün her yer aynı değil abi. Among Us'taki her yeri aynı yapmadım. Bazı yerleri kafamdan uydurmuş olabilirim. Yani o yüzden kusura bakmayın yani. Biraz da ben de bir şey katayım. Neyse şimdi abi böyle bir yer var. Burada maden kazma görevi falan yaptım. Bakın burada böyle şeyler var. Kazmayı alıyorsun. İlk taştan başlıyorsun. Taşı kazdıktan sonra crafting table yok. Evet. Artık crafting table yok arkadaşlar. Şaka şaka. Sonra onunla bunu kazıyorsun. Sonra bunu kazıyorsun. Sonra bunu kazıyorsun. Ondan sonra da arkadaşlar bu görev bitiyor. Burası da böyleydi. Şimdi abi burası gördüğünüz gibi kafeterya. Buradan şu dıt diye basıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Işınlanmıyorsunuz ama neyse olsun. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burayı böyle yaptım kafeteryayı. Elimden geldiği kadar. Bunlar tablet abi normal. <laughs> Tablet, tablet onlar. Aa dur lan, tableti değiştireyim. Tamam, bence böyle tabletler daha güzel oldu. Halı koydum böyle. Bence daha güzel oldu. Neyse. Şimdi abi buradan biliyorsunuz böyle bir gidiş var ve burada hastane yapmaya çalıştım. Hastane değil lan bura, admin. Neyin kafası? Şurada abi, şurada şurada. Şurada şey vardı. Burada doktor var. Doktor lamayla gelmiş buraya. Burada şey cihazı var biliyorsunuz. Şuradaki görev yapamadım abi. Burada hastane yatakları falan var gördüğünüz gibi. Burası böyle. Burada duman çıkan bir yer var biliyorsunuz. Duman çıkan bir yer var böyle. Buradan duman çıkıyor bildiğiniz gibi. Orayı yaptım. Biliyorsunuz burada kablolar var lan imdat. Burada vent var. Buradaki vent boş vent. Evet, buradaki vent yapamadım abi. Bazı yerleri yapamadım. Daha yapım aşamasında ama size göstermek istiyorum. Bu ne cidden? Ha, kamera odası. Burada kamera var. Burada koltuk var. Böyle koltukta oturuyorsun. Burada şey var. Buraya reaktör yeri var ya. Burada vent var. Buradaki vent çalışıyor.
Pardon, çalışmıyormuş. Pardon, çalışmıyormuş. Nasıl şey lan bu? Bazılarını yaptım, bazı ventleri. Burayı mesela kafama göre yaptım. Bahçeyi de kafama göre yaptım. Buradaki vent de çalışmıyor. Ben neden hepsini ben bazen. Burayı kafama göre yaptım. Şurayı, orayı. Ben buraya biraz... Lan ben ne koymuşum? Buraya elektrik yeri. Buradaki vent de çalışmıyor. Yani ben bir dakika bekle. Da beklemeyin abi. Devam edelim. Vent çalışan bir tane venti gösteriyorum şu anda. Hazır mısınız? Tamam, bekleyin, gösterecektim. Şimdi abi harita gerçekten güzel oldu. Aa, kafeteryaya gitmemiz lazım. Kafeteryada var mı? Bir de şuradaki çalışıyordu. Admin vardı. Admin nerede? Admin, admin, admin. O tarafa baktık. Sıra bu tarafta. Admin'e gidiyoruz. Ama admin. Admin'in bu taraflarında vent vardı. Çalışıyordu hatta. Şura mıydı? Bakın burada böyle bir koridor var. Direkt göstereyim. Burada büyük biliyorsunuz bir çiçek var. Burada masa var. Öyle yaptım. Burada böyle pilot yeri var. Evet. Ha, buradaki vent çalışıyordu. Aynen bakın. Bakın böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bura bozuk, oraya yanlış yaptım. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sizi dışarı vente götüreceğim. No, buraya gitmeyeceğiz. Buraya öylesine. Buraya yanlışlıkla kaldım. Dışarı vent bu taraf. Abi her gün yağmur yağıyor boyunda da ya. Kanada yaşıyorum bu arada. Bu arada abi soru cevap yapacağım. Tam olarak 500 abone yapabilirim. Girmeyin. Giriyorum lan, var mı? Arızalı arkadaşlar. Burayı yanlışlıkla kazdım. Ben de buraya arızalı yaptım. Şimdi kapatmakla uğraşamam ben orayı gidelim. Şurası dışarı vent. Oraya aslında şu tarafta yalnız öylesine kazdım da. Dışarı vent de böyle. Sıra vent'in tabi kapağı yok. Nasıl çekeyim? Evet, haritayı görüyorsunuz. Şu tarafa gitmemiştik değil mi? Bu tarafa gitmiş miydik? Gitmemiştik. Admin burada bir tane kart yeri var ya. Dıt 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 yapıyorsunuz yani o. Bu ne lan? Niye bunu buraya koymuş?
İşte burada kutular var. Ha, burayı göstermedim. Burayı ben kendi kafama göre yaptım. Burada buraya öylesine bahçe arkadaşlar. At besleme görevi. Hadi şimdi. Hadi bana alış. Alış lan. Bak canı da gitmiş. Alış oğlum. Alış lan. Alış vururum. Alış hadi alış alış alış. Oğlum da gıcık mısın lan? Sana elmas zırh giydireceğim. Bak oğlum. Bu at biraz şey arkadaşlar. Uysal. Hadi. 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 Oğlum kimsin lan? Atmışsın nesin, canına kalmamış zaten hadi. Daha saatsın hadi ya. Dönüş satsın. Lan yeter. Arkadaşlar bu atı nasıl bir atmış? Canı da kalmadı bak. Bir tane daha vursam ölecek. Canı o kadar. Bak canını kalmamış. Atma. Atma dedim sana. <laughs> Atma dedim. Atma dedim ama. Ha, ha, ha. Lan çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Ben çıkarım. Bura bu arada böyle abi. Burayı göstereyim. Burayı göstermiş miydim? Göstermiş miydim? Aynen göstereyim. Ama şurada ilerideki odayı göstermedim. Pardon, burayı göstermemişim. Var galiba her yeri gösterdim. Ama emin olacağım. Buradan buraya. Şimdi elektrik yerini göstereyim dur. Burası abi. Şurada elektrik yapıyorsunuz. Burada vent var. Şu venti açalım hemen bir. Ben yanlışlıkla buraya vent açtım. Tamam, artık burada vent var. Aha, domuzcuk gelmiş şimdi. Bekleyin, geliyorum. Evet, hayvan besleme görevi. İşte bu, bunların hepsini besleyeceğim. Lan! İnek! İnek imposter! İnek imposter! İnek imposter vente girdi. Tut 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 tut. Onu durdurmak için vente girmem lazım. Tut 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 tut.
Düt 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 düt. Lan buradan çıktım. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt. Ne var lan? Düt. Bu imposter. Bu. Düt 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 düt. Nasıl şeydi lan bu? Buradaki vent de çalışıyor, göstereyim. Benimle geldiğince her yeri göstermeye çalışıyorum. Ama göstermiştim. Neyse, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hadi bakalım, videomuzun sonuna gelelim o zaman. Çünkü her video 30 dakika sürüyor. Evet. Ama abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay da bura nere lan? Burayı niye yaptım ben? Neyse, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. O zaman bay bay. Hadi bakalım. Nereye bitirsem videoyu? Kafeteryada bitireceğim. Bekleyin.